Evet. Görüyorsunuz. Godzilla Buzz sizin karşınıza gelecek bana. Godzilla Buzz'ı şimdi açacağımı hiç düşünmüyordum. Ben de belki azıcık Godzilla toplarım diyordum ama bitirmişiz. Geldi. Vallahi geldi Godzilla Buzz.
People don't survive.
Geldi, geldi, geldi. Geldi. Baksana. Çok güzel kostüm ama ya. Çok güzel yani. Bu ne? Şunda bu ne? Çok fazla. Ben bu kadar fazla olacağını hayatımda düşünmüyordum. Bir saniye, kulüp. Bitti. Aa, 55 yapmışız hatta. Bir saniye, oraya geleceğim de. Şu an hiç heyecanlı olmadığımı düşünüyor olabilirsiniz. Ama dur, oraya geleceğim bir saniye. Dükkanda falan neler var. Bu sefer kime destek verelim? Tamam. Bugün Lucas diye kişiye şey verdik. Çok heyecanlıyım.
You just wouldn't listen.
Ha?
Stand back. Trained professional here.
Ha, şurada. Bu ne? Ha, o marketten alınan. Ve Buzz, Godzilla Buzz.
Everyone drowns when I'm around.
Hiper şarj kostümü. Mesela bunun bir şeyi vardı. Bunun bir şey vardı bunun da.
Resuscitation is my vocation.
Büyüdüğünde bir şey oluyordu. Aa, baksana. Attı oradan da. Neyse, ben niye çıktım? Tabii ki de Godzilla Buzz oynayacağım. Başka kimle oynayacağım? Bir de şurada şunları şey yapalım.
Don't mess with the whistle.
Hayatımda ilk defa bu kadar çok rozetim oldu ya. Nasıl bir şey? Oo, çok güzel. Bu tabii ki de en iyi yere koyacağım. Buraya kim koysam? Kızgını koyabilirim. Şunu koyayım ama.
I dive, people don't survive.
Şu. Yok, şu yok.
Eat my plasma.
Ya kızgını koyayım, hem rengi de değişmiş oluyor. Şöyle kalsın. Tamam, harita seçelim. Evet. Şey. Bu orta. Tamam. Ne gelmiş? Aa, İşte bir şey gelmiş, elmas. Bir de bende en şey de bende bazı hiper şarj yok. <laughs> Kostüm hiper şarj kostüm ama benim bazı hiper şarj yok. O ne olacak? Belki kostüm geldiğinde hiper şarj da geliyordur falan. Olmaz büyük ihtimalle öyle ama.
Everyone drowns when I'm around.
Gene. Vallahi ben de. İlk hiper şarj kostümüm. Zaten son olmasını bekleyemezdim. Hiper şarj yeni geldi. Ve burada biri yok muydu? Var mıydı? Yok muydu az önce? Aa, vururken şey çıkmıyor bak. Ha, çıkıyor. Ha, ben gelememişim. Heh, gel. Ya. Yok, bazı bu ortada oynanıyor.
Let the destruction begin.
Bakalım hiper şarj gelmemiş tabii ki de. Yani gelmesini de bekleyemezdim. Çok güzel ya. Şuradan attığı şeyi çok merak ettim ama. <laughs> Neyse, çok güzel. Ama şimdi başka bir karakterle de oynayabilirim yani. Buzz o kadar çıktı tabii, Buzz oynayacağım. Başka karakterle nasıl oynayayım? Şunu oynayalım. Horda Metal. Hurda ve Metal. Evet. Robot şeyini oynayalım. Robotu bazı öldürürüm. Hadi gel şimdi bir robota şekil koyayım. Bir şekil yapayım robota.
Time to make a huge splash.
Ay küçük robot. Küçük robot. Sen robotsan ben de canavarım. Godzilla'yım lan ben. Hayırdır lan? Ölüyorum. Oha. Taktiğini bulmuş. Kazanmanın taktiğini bulmuş. Aa, çok pis taktiğini bulmuş. Direkt kazandık hızlıca. Taktiğini bulmuş. Bu kadar kolay mı olacaktı? Destansiyona gelecek. 6. Şimdi bu kulüpteki herkes.
Bakalım şeye koyan var mı? Kulübümde onu alıp sadece savaşçıya koyan var mı şekil yapmak için? Bize ben şeye bakmayı unuttum o kostüm ya.
I dive, people don't survive.
Godzilla da şeye bakmayı unuttum. Nereden geliyordu oraya? Ha, şuradan.
I dive, people don't survive.
Kaçalım. Aa, hiper şarj kostümü. Aa, hiper şarj kostümü. Aa! Vay canına. Hiper şarj kostümleri nerede? Ha, şurada. Evet, bir tane hiper şarj kostümü yok aslında.
I hate crap.
Ben olduğu için ezik oluyor ya. Yani adam olsun. Şimdi hiper şarj kostüm de hiper şarj kostümü kaç elmas? Bu da var. Ya bence
Certified life destroyer.
efsanevi 299 sa hiper şarj kostümü de 490, 399 olur mesela.
Dino destruction. Diving dynamite.
Neyse, başka bu harita ne? Başka güzel bir harita bulayım. Bu harita güzel. Ya bu yumurtayı açtığımda bize yani efsanevi Dragon yumurtası geldi zaten daha önceki bölümlerde. Ama ben o Jackie kostümüyle hiç oynamadım.
Certified and ready
Bu videoda şimdi ilk defa o Jackie kostümüyle oynayacağım ve ben bu cümleyi tek başına nasıl kurdum?
Splash down and plasma
Merhaba. Kaç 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 kaç. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Şıp. Kolları bağla, şıp. Sar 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 makarayı, çiz çiz makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap. Tamam, çok kötü oynuyorum, kabul ediyorum. Gerçekten orada ölmem çok saçmaydı. Çok kötü oynadım, kabul ediyorum. Kankam Godzilla baz almışsın, hala bana şekil şekil yapıyorsun. Hayırdır lan? Sende Godzilla baz var mı? Yok değil mi? Şaka. You know, ama yani bu arada aslında yenerdik de işte yandaki kişiler işte güzel neyse boşver.
Everyone drowns when I'm around.
Görmediniz orayı. Keserim orayı. <laughs> Keserim orayı. Videoda keserim orayı. Görmediniz orayı. Şimdi
Everyone drowns when I'm around.
koş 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 koş. Koş lan koş lan. Zıpla da koş. Zıplayıp da koş. Zıplamadan da koş.
Rampage and rescue.
Another critic.
Leon öldürürsün onu. Leon öldürsene Colt'u. Ne? Nasıl? Ya. Oynamayı daha öğrenememişler ya. Şimdi Colt da ölecek kesin. O Colt yerine ben olsam ikisini de öldürürdüm bu arada. Ben Colt'la güzel oynuyorum da aslında. Yani ya kötü oynadığı çok belli adamın. Adam o aksesuarı da aldıysa kötü oynadığı çok daha belli. Hayır, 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 hayır. Tamam. Şimdi ne desem? Şimdi onları öldüreceğim. Görsünler onlar. Gerçek gücünün. Geliyor, geliyor. Aslan geliyor, kaplan geliyor. Şıp kolları bağla. Şıp. İşte bu da sar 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 makarayı. Aslan geliyor. Şey geliyor. Aslan geliyor. Godzilla geliyor. Şıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı çöz çöz. Neyse ben niye bu şarkıyı hala söylüyorum? Ben niye hala bu saçma şarkıyı söylüyorum? Öleceğim kalacağım birazdan ya. Siz yan yana dursanıza bu atayım size.
Another critic. Blast down and blast the town.
Canım da olsun atarım. Hayır. Hayır.
Let the destruction begin.
Tam bazı o kadar aldık ama şu an bazı oynamayacağım. Jacky, en son Jacky kostümünü çıkarmıştık. Şu kostümleri oynayalım yani biraz ayıp olmasın. Yani o kadar efsanevi dragon yumurtasından çıkarmıştık. O kadar oynayalım bari. Bari'yi de hiç güzel söylemiyorum. Bari. Neyse. Geliyor. Herkese güzel güzel şeyler geliyor. Bana destansı kostüm geliyor. Ağlarım ha. O kostüm kötü değil. Ama diğerleri kadar güzel de değil. O bakımdan kötü değil ama diğerleri kadar güzel de değil. Emojisi bile yok kostüm.
I'm a cool cat.
Yani bugün hangi gün? Ben bu videoyu perşembe çekiyorum ama büyük ihtimalle cuma günü açacağım. Büyük ihtimalle cuma günü açacağım. Perşembe bugün. Bir saniye, bugün hangi gün? Bir saniye. Hayır, bugün cuma bugün. O zaman cumartesi mi atmam gerekiyor? Ölmüşüm ya, ne ara? Konuşurken ölmüşüm. Evet, at onu uzağa. Doğacağım, doğacağım, bekle bekle. Yes. Beleş yük, beleş yük. Gel şuraya yanıma. Korkutma beni. Ben videoyu bugün şu an çekmeyi düşünmüyorum. Sadece bir oyuna girebilirim. Oyuna girecektim. Ne çeksem diye düşünecektim. Oyuna girip ne çeksem diye düşünecektim. Birden şeyin geldiğini fark ettim. Kimle oynasam hiçbiri güzel değil. Hiçbir karakterimin kostümü yok. Evet, hiçbirinde yok kesinlikle. Şey oynayalım işte ya. Kimle oynasam? Ben arkadaşlar rüyamda bunu çıkardım. Efsanevi Dragon noktasından rüyamda bunu çıkardım. Keşke gerçek olsaydı rüya. Keşke rüya olmasaydı. Şey yok. Var mı? Var mı? Ya bir saniye şey olabilir, bir saniye. Nerede Buzz'ın kostümü?
Dino destruction!
Sprey var mıdır onun? Sprey olabilir belki. Bunu koymayayım. Şu. Ya oyuncu görüntüsü falan var mıdır? Oyuncu simgesi var mıdır kostümün? O kadar hiper şarj kostümü yani. Şu büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle oyuncu simgesi şu. Ama şey şundan sprey alacağım ama olması gerek değil mi yani? Bunun ben de olması gerek. Buzz'ın şey kostümü, evet. Evet var işte. Bunun da olması lazım. Öge satışta değil. He, satışta olunca gelir o zaman. Bunun da gelmesi lazım. Bu zaten var. Bunun da gelmesi lazım o zaman. Aa, Neyse. Zaten sadece şunlar çıkıyor. Dragon yumurtalarından. Yani şimdi yani bir o kadar da yani bu kostüm yani gidip de yani bundan daha güzel. Ya bundan daha güzel değil işte. Ondan daha güzel değil. Neyse.
Everyone drowns when I'm around.
Neyse burada son bir maç atıp artık bunu kapatayım. Bu hiçbir şey hoşuma gitmedi. Yani normalde ne güzel Godzilla bazı geldi bana. Ne güzel ama yani maç kazanamadım ki. Bir önceki videoda da hiç maç kazanamamıştım. Bana bir şeyler oluyor. Maç kazanamamaya başladım.
Time for trouble.
Ben Buzz'a hiper şarj alırım.
Selfie time.
Evet. Herkesi tararım ben, herkesi tararım. Şimdi rap yapıyorum, izleyin. BS rap'i. Brawl Stars rap'i. Herkesi tararım. Adım Colt. Pompalıyla teklerim, adım Shelly benim. Her şeyin önde gideniyim. Hey, ben Poco. Sadece dans et. Çünkü Poco şarkı söylesin, sen de dans et. Bu ne biçim bir şarkı oldu? Artık her şeyi kendine hapset. Yeah. Çok kötü olduğunu farkındayım. Neyse. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer efsane şey çıkar, eğer Max'in skin çıkarsa bir sonraki videoyla ya birden Leon çıktı sandım. <laughs> Ama Leon'unki bence çok gereksiz. Çünkü Leon sis bombasıyla kullandıktan sonra iki klon çıkarır. İşte görünmez olduğunu diğerlerine gösteriyor. Görünmez olduğunu fark ettiriyor millete. Millete <laughs> yalnız. Neyse o zaman bu video burada bitsin. Çünkü bence videonun burada bitmesi lazım. Tam sırası. O zaman haydi dur, bunu bitirmeyeceğim. Videoyu şununla bitireyim. Nerede o? Neredesin sen? Videoyu bitirecek bir kostüm arıyorum. Dünyanın en güzel kostümüyle bitireceğim. Bunda kostüm yok. Dünyanın en güzel kostümüyle bitireceğim. O da Dünyanın en güzel kostümü yok. Ay tamam, yeter yeter ya. İlk gözümü kapayacağım. İlk çıkanı kullanacağım. Kapadım gözümü şu an. Hareket ettiriyorum. Bir tanesini tıklayacağım kafadan. Kafadan bir tanesini tıklayacağım. Açtım. Parmağımın olduğu dur. Bir daha. Kapadım gözümü. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Tıkladım.
My way, jabroni.
Tamam, olur, kabul. Çok güzel kostüm çıktı. O zaman herkese görüşürüz bugün. De bu video bitti. Hadi o zaman bay bay.